Yüzden.
Burası biliyorsun laik bir ülke, orası şeriatla yönetiliyor.
Evet yani burası
Hangisini tercih ediyorsun?
Tavuk yet- yetini yemez. Sadece bir tane koyun kesin. yirmi kişi geliyoruz, biz de yemeğine davet edin diyor. Kimse Taliban diyor, evet.
Taliban mı diyor bunu?
Diyor ki herkes camiye gidemezse ceza yazıyor.
biz Afganistanlıyız.
Afganistanlısın.
Evet.
Kaç senedir buradasın?
altı sene oldu.
altı sene oldu.
Evet.
Afganistanlılar geliyor.
Geliyor işte biraz. Geliyor gidiyor öyle.
Gidiyorlar mı? Nereye?
Evet. Afganistan'da geliyorlar, gidiyorlar, geri geliyorlar. İşte öyle.
Neden geliyorlar sence?
Yani eskiden savaştır ama şimdi savaş Taliban var.
Şimdi Taliban var.
Yani şimdi savaş yok ama adam orada yaşamak istemiyorlar. Yani yetişe işte ya diyor ki sakal bırak diyor, saçını kes diyor falan öyle diyor.
Niye Taliban'ı beğenmiyorlar mı? Kötü mü davranıyor millete?
O yüzden yani.
Hı hı.
İşte adam yaşamak istemiyorlar Afganistan'da. Diyor ki biz e, yani Türkiye'ye gidiyoruz, başka bir şehirde gidiyoruz.
Hı hı.
İşte o yüzden düşünüyorlar.
Kaydın olmadığı sürece olabilir mi abi?
Peki Taliban eee, biliyorsun şeriatla yönetiyor ülkeyi.
Taliban diyor ki biz e, kızlara kafalı istiyoruz. E, bir de e, öyle bir şey erkekler namaz, sakal uzun istiyoruz. Yani böyle yanlış bir şey hareketler yapamıyor, istemiyorlar yani mesela.
Hı hı.
Kur'an'da nasıl geldi öyle iş yapıyorlar.
Evet, mesela sahilde bile ben sizinkilerden bir tanesinin kafasını yedim.
Hı hı.
Yani böyle yanlış yanlış bir şey böyle yaparsa dedi adam kafanı elini böyle kesiyorlar.
Hadi devam edelim.
İşte öyle bu kadar.
O yüzden Afganistan halkı Taliban'ı istemiyor.
Mesela ben şuradaki bir tane kızın yanına gittim.
Evet istemiyorlar. Ama şimdi bence iyi oldu yani şimdi istiyorlar bazen istemiyorlar yani.
İstiyorlarsa niye geliyorlar?
İşte evet diyor ki biz ben gitmeye düşünmüyorum yani şimdi burada yok bir şey diyeceğim ben burada yaşamak istiyorum.
Sen gitmeyi düşünüyor musun mesela? E isti- istiyorum dedin, iyi oldu diyorsun. Neden?
Ee, çünkü Afganistan'da yani tamam ki bizim kendi memlekettir ben seviyorum ama yani bir yaşamak için orada çok zor. Bir saç kesiyorlar böyle bir şeyler orada gezmek yasak.
Hı hı, hı.
Yani onu yüzden.
Burası biliyorsun laik bir ülke, orası şeriatla yönetiliyor.
Evet yani burası yani bence burası iyi ama evet iyi.
Hangisini tercih ediyorsun? Laik ülke daha mı iyi?
Orada iyidir ama o sakal bir şey var erkekler e, kendi izinde bırakmıyorlar böyle gezsin yani sakal kessin saçları kessin.
Zoraki ibadet istiyorlar.
Evet işte evet arabaya da kullanıyorsun araba içinde müzik bir şey olmasın dedi. Yani bu çok zor yani o yüzden.
Nerelisin?
Yabancıyım, Afganlıyım.
Nere? He?
Afganlıyım.
Afgan.
Evet abicim.
Afganistan'dan mı geldin buraya? Ne zaman geldin?
Evet. Ben yeni geldim yani sekiz ay olmuş, fazla olmadı.
Sınırdan mı girdin?
Ee, yani böyle geldim ki İran'dan geldim. Ondan sonra Türkiye'de geldim. Pasaport.
Nasıl buralar?
İyi zaten, iyi gidiyor. Yani hayat sıkıntı yok. Zaten
Afganistan'dan haberler alıyor musun?
evet, zaten konuşuyorum.
Nasıl orası?
Afganistan'da şimdi savaş var. Yani Taliban gelmiş, iş falan yok.
Var mı hala savaş?
Ol. Var zaten tabii.
Bitmedi mi? Taliban ele geçirmedi mi ülkeyi?
Yani geldi, e, savaş bitirmedi. Yani var, savaş var.
Kimle savaşıyor? Direnişçilerle mi?
Yani kendi kendi kavga yapıyor.
Eski hükümetle mi?
Yani Taliban diyor ki millet hepsi küfür. Bilmiyorum neden böyle diyor ama
Nasıl, kötü mü yönetiyor Taliban? Nasıl yönetiyor?
evet, diyor ki bilmiyorum vallahi <laughs> o kadar falan.
Mesela sen orada kalsaydın başına ne gelirdi orada?
E, doğru da yani abi bir dakika dur. <laughs> Gel buraya. Ben o kadar fazla Türkçe bilmiyorum. Kusura bakma.
Güzel konuşuyorsun ya.
Selamünaleyküm.
Gel buraya.
Sen de Afganistanlısın.
Evet, bunu kardeşim onun.
Türkçe iyi mi?
Türkçe iyi abi.
Dedim ki orada kalsaydın başına ne gelirdi? Taliban ne yapardı sana?
Her zaman şey abi, mesela cami tarafta gidersen camiye bam koyuyorlar. Patlıyorlar. Biz de acıktan şey oluyoruz. Çok gariban olmuş Afganistan. Kimse yardımcı olmuyor. Şu anda Afganistan olursa herkes Taliban zor da olursa bizi savaşa götürüyor. Eski Taliban'da savaşma yapmıyorlar. Hala çok kötü şey yapıyorlar. Çok sıkıntı yaşıyoruz Afganistan'da. O yüzden de biz kaçak İran'dan geçiyoruz. İran'dan sonra Türkiye'ye geçiyoruz. Canımız rahat yani. Afganistan'da çok yaşamak çok zor olmuş. O yüzden
Peki burada bir engelle karşılaştınız mı? Polis sorguladığı zaman sizi ne yapıyorsunuz burada, ülkenize dönün falan diyor mu?
diyorlar yani, soruyorlar sadece kimlik soruyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Sadece böyle şey işine bakıyor.
Bakıyor.
Zaten biz de diyoruz ki kendimiz işine bakıyoruz, işçiyiz diyoruz. Çok şükür ama hiç bir şey demiyor. Tamam kardeşim gidebilirsin diyor. Sadece bu. O kadar çok
Peki sence Taliban e, Afganistan nasıl yönetiyor? Kötü mü yönetiyor?
çok kötü. Afganistan'da çok kötü olmuş. Herkesini dövüyor. Afganistan çok yaşamak yani çok zor olmuş. Yani o yüzden de biz herkes kaç, kaçmaya zorunda. Herkes kaçıyor. Türkiye tarafta, Pakistan, İran her tarafa kaçıyor. Çok sıkıntı olmuş Afganistan.
Peki orada kalanlardan haberiniz var mı? Ne gelmiş başlarına?
Çok her taraf şu anda kadar savaşma çok zor yani. Burada çok savaş var.
Aileniz orada mı?
Aynen ailemiz oradayız yani.
Genelde Afganistan'da gençler geliyor, kadınlar gelmiyor.
Yani onları getirebilemez yani. Bırakmaz yani bizi kadınları.
Peki ne durumdalar orada?
Kim?
Rahat yaşayabiliyor mu kadınlar?
Yok yok kadınlar yani böyle şeyler yok yani. Saçları açık değil yani.
Hayır hayır, onu demiyorum. Ee, Taliban onlara herhangi bir baskı yapıyor mu?
Yok yok böyle bir şey yok, yok yani.
Sadece erkeklere mi yapıyor?
Aynen. Sadece namaz okumaya şey yapıyorlar.
Diyor ki herkes camiye gidemezse ceza yazıyor. Mesela kimse mesela sen burada geziyorsunuz. Taliban geliyor. Diyor ki neden namaz okuyamıyorsun diyor. Biz diyoruz ki işine bakıyoruz. İşini bırakın gelin namazını okuyun diyor. Oruçunu tutun diyor. Böyle falan da biz çok sıkıntı yaşıyoruz yani Afganistan'da.
Zorla ibadet mi ettiriyor?
Aynen. İbadet yapıyorlar.
Ya peki yapmayanlara ne diyor? Namaza gitmedin. Ya da görmedi senin namazı.
Ceza yazıyor. Bu kadar dövecek ki bu kadar hayvanı bu kadar kimse dövemez.
Başlıyor mu?
Çok zor olmuş yani Afganistan'da yaşamak. Bu yüzden de biz kaçak bu yana geçiyoruz. Rahat rahat yaşıyoruz. Bu yüzden de buraya gelmiş abi.
Peki ne zaman dönmeyi düşünüyorsun Afganistan'a?
Çünkü bizi sevmiyoruz. Yani Taliban'ı çok, çok sevmiyoruz. Eski Talib şey devletimiz vardı, çok iyiydi. Herkes işine bakıyordu. Herkes namaz okursa kendinize okuyor. Bunlar zorda okumaya zorunda yani. Yani yüzden bize kaçmak zorunda.
Düşünüyor musun dönmeyi Afganistan'a?
Yok abi böyle ben sadece kendim sekiz sene olmuş ben Türkiye'de yaşıyorum.
sekiz sene mi oldu senin?
sekiz sene oldu.
Kardeşin yeni gelmiş.
Yeni gelmiş, bunlar yeni gelmiş. İran'da yaşıyordu. Ben sekiz sene oldu Türkiye'de Afganistan'a hiç gidemedim. Yani git, gitmek istemiyorum yani. Çok kötü olmuş. Afganistan yaşamak çok zor. Mesela böyle adamlar var ki bugün de yarın da bir tane ekmek parasını bulamıyor. Kazanamıyor. İş yok. Mesela İran, Af- e, Türkiye'de mesela gelirse her tarafına bakarsan iş, iş çok yani. Çok şükür burasında çalışıyoruz.
Şu anda Af- e, Taliban Afganistan'ı şeriatla yönetiyor, doğru mu?
Aynen. Şeriat oynuyor yani.
Peki memnun değil misin şeriatla yönetilmekten?
Memnunuz yani, çok sıkılıyor adam, canımızı sıkılıyor. Yani bırakmaz, rahat bizi yaşamayı istemiyor. Eğer mesela Afganistan'da e, şey var, bir eve gidiyor ki bize yemek hazırlayın diyor. Kendisine kimse Taliban diyor, evet.
Taliban mı diyor bunu?
Diyor ki yirmi kişi biz bu evine geliyoruz. Tavuk yet- yetini yemez. Sadece bir tane koyun kesin. yirmi kişi geliyoruz biz de yemeğine davet edin diyor. Bu yüzden de çok sıkıntı olmuş Afganistan'da. Bir kişi bir gariban nereden bulacak bir tane koyunu? Bir torba pirinci nereden bulacak? Çok zor olmuş Afganistan'da. Bu yüzden de biz kaçmak zorundayız. Yani biz de ailemiz burada, oradayız. Yani Afganistan'da biz buradayız. Biz de çalışıyoruz, buraya gönderiyoruz. Bunlar yiyor. Yani bu çok sıkıntı yaşıyoruz abi. Böyle bu yana geç gelmiştik yani. Türkiye çok şükür biz mutluyuz bu Türkiye'de. Çok memnunuz.